Evet arkadaşlar, EMKA Av Malzemelerinden selamlar. Yine bir tüfek kutu açılım videosu yapacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bizleri takipte kalın. Bugün sizlere taktik savunma amaçlı tüfeklerimizin siparişlerini verdik. Bu tüfeklerin görmüş olduğunuz markası Mossberg. Mossberg Amerikan malı bir marka. Amerikan menşeli bir marka. Güzel pompalı ve otomatik tüfekleri var. Dünyaca ünlü zaten bu marka. İşini iyi yapan firmalardan bir tanesi. Birkaç müşterimiz sipariş vermişti. Onların tüfekleri geldi. Onların sizlerle birlikte biz de açalım. Güzel bir şekilde kalın pıt pıtlı naylona sarmışlar. Bir adet av tüfeği kılıfı çıktı. Tüfeğimizi açalım. Tüfeğimizin modeli Mossberg 5, Mossberg 930 85 319 modeli. Bu arada da yeni yılda Mossberg'in inşallah yeni modelleri gelecek. Şu an birçok serisi stoklarda yok zaten. Mesela çok sattığımız 590A1 Magpul modeli yok. İçerisinde hediyeler var. Şu an kampanyada hediyeli geliyor. Mesela fişek 12 kal fişek taşıma çantası, şu şekilde fişeklerinizi taşıyabiliyorsunuz. Onun yanında İthal yine bez harbi takımı hediyesi geldi. Hediyeler boş, bol bol. Yine güzel askı kayışı var. Burada abi şu kaliteye bakar mısın ya? Yani kutusu, ambalajı bile özenerek yapılmış. Burada yağlama seti var. İki tane malzemesi var. Yine kılıfını açmıştık zaten. Burada taktik fişek, Black Hawk'ın fişek taşıyabileceğiniz bir freeback'i var. Artı fişeği, tüfeği kilitleyebileceğiniz bir kilit sistemi. Tüfeğe sıra gelmedi arkadaş, aç aç. Şu anda kampanyalı olduğu için yaklaşık bir 100 dolarlık herhalde, yanılmıyorsam 200 dolarlık hediye gönderiyorlar. Ve şaheserimizi açalım. Hediyelerden sonra gel kardeşim böyle. Mossberg'in 930'u. Bu tüfekten daha önce de satmıştık. Bunun en büyük özelliği şuradaki gez arpacık olayının uyumu. Yani müthiş bir uyum içerisinde nişan aldığın zaman o çizgiyle arpacığı çok rahat bir şekilde birleştirebiliyorsun. Göze güzel geliyor. Bu tüfeğimiz 4+1, 5 adet fişek kapasiteli.
Gazlı sistem dediğimiz. Yani Türkiye'deki yerli bütün fişeklerle çalışır. İthal bütün fişeklerle de uyum sağlıyor zaten. İthal bir tüfek. Tüfeğimizin emniyeti taktik tüfek olmasından ötürü hemen kasa üstünde. Yani tüfeği, fişeği verdiğimiz zaman namluya şu şekilde emniyeti kapatıp elimiz tetik yuvasında, normal atış şartlarında el tetik yuvasında olmaz. Elimiz tetik yuvasında burada ilk etapta emniyet açıp direkt ateşleyebiliyoruz. 51 santim namluya sahip. İçerisinde bunları bir de taktik dipçik geliyor muydu bunlara?
Gelmiyor.
Bunlara gelmiyor değil mi? Ama haricen o tüfeği taktik tabanca kabze dipçik olarak da
Pompalılar da var.
yapabilirsiniz. Videomuzda diğer devamında çekeceğimiz tüfekler işte Mossberg'in 500 serileri. Bunları bir dahaki videoda çekeceğiz arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Takipte kalın.